Hepimizin sabahları geç kalkıp okula da geç kalma riskiyle karşılaştığı durumlar olmuştur elbet. Ben de bunlardan çok olduğu için bunun hakkında uzun uzun konuşabilirim. Şimdi okulun olduğu günler uyku o kadar çok tatlı gelirdi ki o yataktan çıkmak hayattan soğuturdu insanı. Yani o kadar derin ve güzel bir uykunun arasında kalkıp okula gitmek gerçekten kötü geliyordu. Hele bir de geç kalmışsak. Eyvah eyvah. İşte ben bu durumu bir ara sürekli sürekli yaşadığım için ne hissettirdiğini iyi biliyorum. Yine bir gün okuldan eve geldim. Yemeğimi yedim. Hemen bilgisayarın başına geçtim. Saatlerce oyun oynadım ki o kadar dalmışım. Bir baktım saat on iki. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişim bile. Sabah okul var. Hemen uyumak istedim. Ama uyuyamıyorum. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, olmuyor. Ne yapacağımı bilemedim. En sonunda bir şekilde uykuya dalmışım. Öyle güzel uyuyordum ki hiç sabah olsun istemiyordum. Beş kere alarm çalmış ama ben hepsini ertelemişim. Hiçbirini de duymamışım. Yani hangi ara erteledim onu da hatırlamıyorum. Sanki biri beynimi almış, uyanınca geri yerine yerleştirmek istemiş gibi. Annemler de şehir dışında olduğundan beni uyandıracak kimse yoktu. Neyse öyle böyle kalktım. Baktım güneş çıkmış. Bunu gördüğüm an dedim yandık. Okul vardı. Ne yapacağım ben diye düşündüm. Hemen elimi yüzümü yıkadım, üstümü değiştirdim, okulun yolunu tuttum. Okula gidiyorum ama bir şeyler eksik yani. Yani en azından ben öyle hissediyorum. Da bulamıyorum bir türlü. Neyse yetiştim okula. Bir şekilde geldim. Bahçeye adımımı attım. Bir de ne göreyim? İnsanların sırtlarında çanta var. Benim de sırtımda bir hafiflik. Hayda, okula çantasız gelmişim. Üstelik gittiğim günde matematik ödev kontrolü vardı. Her şey çantamda kaldı. Bir de matematik ilk dersti. Bütün aksilikler beni buldu yani. Geri de dönemiyorum. Dersin başlamasına da beş dakika vardı. Sınıfa girdim. Beni görenler de hasta oldum da rapor aldım onu teslim etmeye geldim sanmış. Olayın aslını anlatınca güldüler. Derken sırama oturdum ve hocaya ne yalan söylesem diye düşündüm açıkçası. Neyse öyle böyle derken zil çaldı. Hoca sınıfa geldi. Yoklamayı aldı. İşlerini halletti. Sıra dersi işlemeye geldi. Oradan da sağ olsun bir arkadaşım ödevleri hatırlattı. Hoca da he tamam tamam dedi. Sıraların arasında ödevleri kontrol ederek dolaşırken bir anda beni fark etti. Bir baktı kitap yok, defter yok, kalem yok, çanta yok. Dedi çantan nerede? Ne diyeceğimi bilemedim. Sonra dedim yapacak bir şey yok. Doğruyu söyle. Evde unuttum hocam dedim. Kendini de evde unutsaydın yavrum diyerek azarladı. Ardından dedi çantasız ne yapacaksın tüm gün? Ben seni böyle derse almam. Git müdür yardımcısından izin al, eve git. Müdür yardımcısına gittim. Tabii orada da birazcık azar yedim. Sonra velimi aradı. Telefonda bilgiyi verdi. Annem de tamam demiş zaten. Ben eve gittim. Akşamına da annemler geldi. Annemler de tabii kapıyı açar açmaz beni azarlamaya başladılar. Ta yatana kadar. Öyle işte. Peki sizin hiç başınıza böyle bir şey geldi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.